Merhabalar, ben Ahmet. Bloxx figür incelemesi videoma hoş geldiniz. Bloxx figürü koleksiyonumda yer alan sekiz santimlik bir figür. Ben on Omniverse serisi baz alınarak yapılan bu figürü başka figürler ile birlikte lot halinde almıştım ve figür başına beş lira ödemiştim. Figürü Bandai markasının yaptığını söyleyeyim. Paketi bende yok. Fakat paket içeriğinde figürün kendisiyle birlikte Omnitrix Challenge için sarı renkte ekrandaki gibi minik bir Bloxx figürü çıkıyor. Pakette de başka bir şey yok. Bloxx kırmızı, mavi ve sarı renklerde legolardan bir vücuda sahiptir. Vücudunun bazı yerlerinde siyah çizgiler de mevcut. Ee, insansı bir görünümü yok. Vücut yapısının daha çok bir gorile benzediğini söyleyebilirim. Kendisinin Omnitrix logosu da göğsünün ortasında mevcut. Figürün Bloxx'a benzerliğine bakacak olursak vücudu ve vücut renkleri, kol ve bacaklarının boyut uygunluğu olmuş diyebilirim. Fakat öncelikle şunu söylemeliyim ki Omnitrix logosunun böylesine daire şeklinde olmaması gerekirdi. Altıgen veya e, sekizgen yapılmalıydı diyebilirim. Hadi bu Omnitrix hatasını geçtim diyelim. Ama söylesene Bandai, şimdi göstereceğim hatayı nasıl yaparsın ya? Kafa kısmına bakalım. Kafa kısmında e, benim için çok önemli ve büyük bir hata bu. Bunu da söylemeliyim. Şu mavi yerine, mavi renk yerine kırmızı renk kullanılmalıydı. Bu renk hatası hani yüzünde değil de vücudunun herhangi bir bölgesinde olsaydı, farklı bir yerde olsaydı yani normal karşılardım. Fakat olmaması gereken bir hata bu. Ee, bende Omniplasm Bloxx var. O Bloxx'un yüzü gayet doğru yapılmış. Rengi kırmızı. Onun gibi olması gerekiyordu. Normal Bloxx figürlerin hepsi bu şekilde çıktı. Yani bu normal figür olduğu için bu şekilde çıktı. Yani buna dikkat edilmemesi gerçekten çok sinir bozucu. Bloxx, Omniverse serisinde ilk bölüm olan The More Things Change birinci kısımda gözükmüştür. Güçlerine bakacak olursak vücudunu, kollarını uzatabilir, kaybolan veya silahla vurulmuş parçaları dökülse de yerine yenisini çıkartabilir. Top şekline gelebilir, kubbe şekline gelebilir, kendini mancınığa, duvara, köprüye ve benzeri şeylere dönüştürebilir. Ee, kollarını silah olarak kullanabilir, Lego ateş ediyor. Ee, aslında Bloxx'un güçleri yani hayal gücüyle daha da çoğaltılabilir diyebilirim. Evet, şimdi figürün eklemlerine bakalım. Öncelikle kafa eklemi üç yüz altmış derece bu şekilde dönebiliyor. Kollar yine bu şekilde üç yüz altmış derece dönüyor. Şurada el bölgesi böyle dönüyor üç yüz altmış derece. Burası da aynı, göstermiyorum. Bacaklar, bacaklar da üç yüz altmış derece dönüyor. Eklemler maalesef bu kadar. Daha fazla olması gerekirdi bence yani. Şimdi de detaylarına bakalım. Öncelikle yüzü. Dediğim gibi bu mavi rengin kırmızı olması gerekirdi. Şöyle gövdesi, bacakları.
Kolları, sırt kısmına da bakalım. Arkadan görünüşü de bu şekilde. Pek bir detay yok. Yandan da şöyle bakalım. Evet. Bu şekilde detaylar. Figüre puanım diğer Ben on figürlerine kıyasla söylüyorum bunu. on üzerinden dört. Omnitrix hatası beni fazla etkilemedi ama yüzündeki boya hatası bu puanlamayı yaparken beni oldukça etkiledi. Ayrıca daha fazla eklem beklerdim. Almanızı önerir miyim? Eğer yüzündeki sorun size önemsiz geliyorsa evet öneririm. Ama bunun yerine Omniplasm versiyonunuzu almanızı daha çok öneririm. Her ikisi de rafa renk katıyor açıkçası. Bloxx figür incelemesi videomun sonuna geldik. iki bin on dokuz figür koleksiyonum videomu izlemediyseniz izleyip incelememi istediğiniz figürleri yorumlara yazabilirsiniz. Bu videomla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Video değerlendirmenizi, figürle ilgili görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.